Herkese merhaba. Bugün 6 Mayıs Salı. Deniz Gezmişler'in asıldığı tarihin yıl dönümü. 1970'lerde, 72'de 3 fidan darağacında asılmıştı. Kendilerini anarak başlamak istiyoruz programa. Yıldızlar yoldaşı olsun. Onlar tam bağımsız, anti-emperyalist Türkiye için mücadele verdiler. Devrimin en güzel 100 metresini koştular. Yıldızlar yoldaşı olsun diyelim. Bugün enflasyon konuşacağız. Nihayet ekonomi gündemine gelebildik. Ülkede adalet, yargı, demokrasi talepli gündemlerden dolayı yakıcı sorun olan ekonomiyi bir türlü konuşamıyoruz. Ancak TÜİK Nisan ayı enflasyonunu açıkladı ve tabii ki tartışmalar beraberinde geldi. TÜİK'in Nisan ayı enflasyonuna göre aylık artış %3 oldu. İlk 4 ayda %13,36, yıllıkta 37,86'lık bir artış söz konusu. Ancak bu oranlar uzmanlar tarafından, ekonomistler tarafından çok da gerçekçi bulunmuyor. Çünkü özellikle Nisan ayında 19 Mart operasyonunun hemen ardından gelişen gündemde Merkez Bankası'ndaki rezervler yakılmışken insanların harcamalara yöneldiği bir dönemde artış gerçekçi değil. Çünkü hane halkının enflasyon, yıllık enflasyon beklentisi %50'lerin üzerinde. Dolayısıyla insanlar enflasyonun artacağı endişesiyle daha fazla harcama yapıyorlar. Gelecekte almaları gereken ürünleri önden alıp stokluyorlar, kenara koyma telaşına giriyorlar. Aynı zamanda bu 19 Mart operasyonları dolara da, dövize de yansıdı. Dolarda %3,2'lik, Euro'da 9,1'lik bir artış söz konusu. Dolayısıyla döviz sepetinde 6,2'lik bir artış gerçekleşmiş oldu. Bu dövizin artması şu anlama geliyor. Döviz artınca üretici enflasyonu da artıyor ve üretici enflasyonunun artması doğrudan fiyatlara yansıyan, yani markette, raflarda, pazarda bizim aldığımız, eriştiğimiz ürünün etiketine doğrudan yansıyan bir şey. Dolar artınca çünkü maliyetler artıyor, üreticinin maliyetleri artıyor. Gübresinden enerji maliyetine, çiftçinin ilaçlarından aldığı ilaçlardan hayvancının giderlerine kadar, yem giderlerine kadar birçok üründe ithalat payı olduğu için artışlar söz konusu oluyor. Bir de üstüne Mart-Nisan ayında büyük bir zirai don yaşadı ülkemiz. Ne yazık ki bu tarımı çok olumsuz bir şekilde etkiledi. Çünkü ürünler dalında dondu ya da çiçekler dalında dondu, zarar gördü. Çiftçinin talebi bir afet ilan edilmesi ve destek paketlerinin açıklanması yönünde. Ancak henüz beklentiyi karşılayan adımlar atılmış değil. Tüm bu gelişmeler, etkenler göz önünde bulundurulduğu zaman TÜİK'in açıklamış olduğu enflasyon verileri gerçekçi bulunmuyor elbette. Öyle ki yıl sonu enflasyon hedefine ilişkin de ciddi bir veri, gösterge bu. Çünkü yıl sonu enflasyon beklentisi %24'tü. Ancak bu şekilde artmaya devam ederse enflasyon neredeyse iki katı bir artış gerçekleşmiş olacak. %40'ların üstüne çıkacak yıl sonu enflasyon. Yani yıl sonu hedefinin tutması için bundan sonraki her ay enflasyonun %1,6'nın 1,2'nin altında kalması gerekiyor. Önümüzdeki aylarda göreceğiz nasıl gelişmeler olacak. Ancak üfedeki artışın özellikle döviz kuruyla birlikte yükseleceğini ve bunun fiyatlara yansıyacağını, enflasyonun 1,2'nin altında kalmasının pek mümkün olmadığını söyleyebiliriz elbette. Gıdadaki enflasyon dikkat çekici. Aslında yaz mevsimi yaklaştıkça gıda enflasyonunun düşmesi beklenir. Ancak az önce bahsettiğimiz nedenlerden dolayı burada ciddi bir artış söz konusu. Nisan'da rekor taze meyvenin 19,8'lik bir artış var taze meyvede. Patateste, balıkta, yumurtada artış söz konusu. Sırasıyla gittiğimiz zaman dana etinde de keza biz ekonomi konuşurken tüm toplumun erişmekte güçlük çektiği kırmızı eti de konuşmak zorundayız. Dana etinde 6,4'lük bir artış söz konusu ve istisnasız her haneye giren bizim toplum olarak temel besin maddemiz diyebildiğimiz, yemeden karnımızı doyuramadığımız ekmekte 5,2'lik bir artış söz konusu.
Gıda enflasyonu can yakıyor tabii ki. Ama bir de bunun asgari ücretteki karşılığı var. Enflasyon artıyor, asgari ücret sabit. Yüzde 22 binlerde, şu an 22 bin lira asgari ücret. Ama 4 kişilik bir ailenin sağlıklı beslenmesi için yapması gereken sadece gıda harcaması Türk İş'in verilerine göre Nisan ayında 24.035 lira oldu. Biz sadece gıda harcamasına yapılması gereken, gıda için yapılması gereken harcamaya açlık sınırı diyoruz. Türk İş'i baz almamızın nedeni ise asgari ücret komisyonunda olan sendika çünkü. Komisyon toplandığı zaman masaya işçi adına Türk İş oturuyor. Tabii ki şimdiye kadar toplanan komisyonların çok büyük çoğunluğunda uzlaşma sağlanamadı. İşveren ve hükümet heyetinin anlaşmasıyla asgari ücret belirleniyor. Çoğunlukla Türk İş masadan kalkıyor. Ücreti yeterli bulmuyor. Özellikle bu yıl artış biraz daha fazla bekleniyordu. Asgari ücret yapılacak zam biraz daha fazla bekleniyordu. 22 bin liralık tutar herkesi şok etti. Hatta iktidar kanadından da bu yönde eleştiriler geldi. Ancak politika şimdilik bu yönde ilerliyor. Bir de bir yoksulluk sınırı var. Yoksulluk sınırı dediğimiz şey 4 kişilik bir ailenin gıda harcamasının yanı sıra eğitime verdiği, kiraya verdiği, enerjiye verdiği harcaması gereken tutarların toplamı ve bu 78.292 liraya dayanmış durumda. Yani asgari ücretin 3 katından fazla bir tutardan bahsediyoruz. Neredeyse 4 katına yaklaşmış bir tutardan bahsediyoruz yoksulluk sınırı için. Enflasyon verileriyle bunun daha da artacağını öngörmek çok mümkün. Biz enflasyonu, ekonomiyi takip etmeye devam ediyoruz, devam edeceğiz. Umarız ki bir ara zam yapılabilir. Umarız ki emekliler için, asgari ücretliler için yaşanabilir ücret standartlarına ulaşılabilir. Vergi meselesi var. Çok ciddi bir yük ücretli çalışanların üzerinde. Çünkü vergi dilimleri aşağıda kaldığı için çok kısa sürede yüksek vergi dilimine giriyor insanlar. Asgari ücretten gelir vergisi alınmıyor ama diğer ücretlerden gelir vergisi alınıyor. Ve yıllık ücretin baz alınarak hesaplandığı bir vergi tipi bu.
Ücretin biriktikçe 2 ayda, 3 ayda, 4 ayda yüksek dilimli gelir vergisi dilimlerine girmiş oluyor ücretli çalışanlar. Dolayısıyla gelirlerinin büyük bir kısmını gelir vergisi olarak ödüyorlar. Sendikaların da büyük taleplerinden birisi bu. Muhalefetin de aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nin de talepleri arasında var vergi dilimi. Umarız enflasyonla mücadele biraz daha ücretli çalışanın, milyonlarca asgari ücretlinin, milyonlarca emeklinin ekonomik krizi bu kadar can yakıcı şekilde hissetmediği şekilde atlatılır. Bizden şimdilik bu kadar. Hepinize sevgiler, sağlıcakla kalın.